Hocam siz televizyon seyrediyor musunuz?
Tabii.
Peki, e, Kurtlar Vadisi diye bir vadimiz vardı.
Evet.
E, siz e, o vadinin bölümlerinden hiç seyrettiniz mi?
Seyrettim, birkaç kere seyrettim. Ya bazı...
Mesela orada tapınak şövalyelerini konuştular. Yani kısmen Yahudi ve Masonluğa sanki değiniliyordu. Nasıl gördünüz gerçeklik payı olarak?
Ha, o kadar de, o bölümlerini o kadar detaylı seyretmedim de fakat bazı bölümlerine rast geldim. Ee, Tapınak şövalyeleri masonlar zaten.
Evet.
Ama yani tapınak şövalyesi diye o ismi değiştirmek bence doğru değil. Direkt ismini söylemek lazım. Çünkü halk anlamaz tapınak şövalyesi dendiğinde. Masonların böyle kendini gizlemek için kullandıkları isimlerdendir bunlar tapınak şövalyeleri. E, tapınak şövalyesi diye bir şey yoktur. Mason vardır.
Evet.
Yani bazı uyanık şahıslar da öyle. Mason diyemiyor, korkuyor.
Evet.
Tapınak şövalyesi diyor.
Evet.
<laughs> Eğer cesursa, açıkça bu işleri eleştirebiliyorsa alenen söylemesi lazım. Masonluk demesi lazım. Masonlar demesi lazım. Tapınak şövalyeleri bir dil eğip bükme yöntemidir.
Biraz da daha fazla şey yapıyor. Yani böyle e, pişirmiş bir aşa döndürüyor. Böyle güzel bir şekil veriyor. E, dile hoş geliyor, kulağa hoş geliyor.
Evet.
Tapınak şövalye, şövalyeleri.
Evet.
Biz böyle şövalye filmlerini seyretmeye de alışkınız ya.
Evet.
Sanki böyle bir film, film kahramanı gibi gösteriyorlar.
Evet. Evet. Bir de tapınaktalar falan, yani böyle sanki ibadet ediyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani orada bir şeyler, bir, garip bir imaj verilmeye çalışıyor. Bunların ismi açıktır, masondur. Tapınak şövalyesi diye bir şey yok.